Zirvenin başından bu yana her bir oturumun ortak noktası gelecek odaklılık ve teknolojiyle gerçekleştirilen inovasyon oldu. Şimdi gelin bu kavramları başlangıç hikayesi diğer sektördaşlarından biraz daha farklı olan bir şirketten dinleyelim. Geleceğe, potansiyele, yeteneğe ve yeni teknolojilere yaptığı yatırımlarla öne çıkan Türkiye'nin ilk ve en popüler fantezi futbol oyunu Petrol Ofisi Sosyal Lig'in geliştiricisi Petrolig Games'in oyuncularına sunduğu deneyimi Pazarlama Direktörü Sayın Özgür Okkalı'dan dinleyelim. Buyurunuz Özgür Bey. Buyurunuz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhabalar, Özgür Okkalı ben, Petrolig Games'in pazarlama direktörüyüm. Petrolig Games, Petrol Ofisi grubunun oyun teknolojileri alanında faaliyet gösteren bir iştiraki. Petrolig Games'in hikayesinden ve Sosyal Lig'in bir oyun ekosisteminde yarattığımız oyuncu deneyiminden bugün bahsetmek için buradayım. Petrol Ofisi'ni birer tüketici olarak hepimiz tanıyoruz ama görünen yüzü biliyorsunuz ki akaryakıt ve madeni yağ sektöründe aslında geleneksel olarak lider olduğu bu sektörlerdeki tarafı. Ama Petrol Ofisi grubu aslında uzun süredir kendi değer zinciri içinde bir yandan aslında geleceğin mobilite dünyasına şekil verirken ve bunun için yatırımlarını sürdürülebilir temiz enerjilerde yaparken bir yandan da bu değer zinciri içinde farklı alanlarda aslında kurum içi girişimcilik hikayelerini de destekliyor. Bunlar arasında finansal, aslında teknolojik, dijital çözümler, bireysel dijital finansman çözümleri ve Petrolig Games gibi oyun teknolojileri de mevcut. Beni de aslında bugün bu sahneye, bu hikayeyi anlatmaya getiren Petrol Ofisi grubunun koyduğu bu vizyon. Petrolig Games dediğim gibi bir oyun şirketi çok özünde aslında ve Petrolig Games hikayesine nereden başladı? Sosyal Lig'den başladı. Biraz bunu anlatmak istiyorum sizlere. Petrolig Games pek çok aslında oyun şirketi gibi biraz farklılaşıyoruz diğer oyun şirketlerinden. Oyun şirketleri genelde tek bir oyun janrasına, bir oyun türüne ya da bir oyun platformunda aslında uzmanlığını geliştirip bunlar üstüne oyunlar üretip yollarına devam ederler. Biz ise Petrolig Games olarak ayrışmanın ve farklılaşmanın yöntemini tek bir türe bağlı kalmadan, tek bir oyun platformuna bağlı kalmadan değişik oyun teknolojilerinde oyunlar üretmekten çizdik. Rotamızı böyle belirledik.
Ve bugün geldiğimiz aslında noktada Petrolig Games olarak farklı oyun platformlarında, ikisi mobil, birisi de Metaverse oyunu olmak üzere canlıda 3 tane oyunumuz var. Bunlardan ilki aslında bahsettiğim Sosyal Lig. 3,5 milyon oyuncusuyla bugün Türkiye'nin ilk ve en popüler fantezi futbol oyunu. Sosyal Lig'den sunumumda bol bol bahsedeceğim. İkincisi Sosyal Lig Arena, Çiçeği Burnu'nda Metaverse oyunumuz. Geçen hafta lansmanını yaptık. The Sandbox Metaverse'te geliştirdik. Ve üçüncüsü de Tatbikat. Tatbikat aslında maalesef 6 Şubat günü yaşadığımız deprem felaketi sonrası geliştirdiğimiz aslında sürdürülebilir bir sosyal sorumluluk projesi olarak ortaya koyduğumuz oyunlaştırılmış deprem bilinçlendirme uygulamamız. Petrolig Games olarak Fast Company'nin geçen sene düzenlediği 50 en inovatif şirket listesinde de yer alan ilk ve tek oyun şirketi olma başarısını gösterdik. Bahsettiğim gibi Petrolig Games'in hikayesini anlatmanın yolu aslında Sosyal Lig'in hikayesini anlatmaktan geçiyor. Sosyal Lig mazisi çok geriye dayanan bir oyun. 12 sene önce zamanın aslında popüler oyun platformu Facebook Canvas üzerinde geliştirilmiş. Basit temellere dayanan diyebilirim. Bir Facebook'ta oynanan bir fantezi futbol oyunuydu. 2017 yılında Petrol Ofisi'nin dikkatini çekiyor. Genç erkek hedef kitleye ulaşmak isteyen Petrol Ofisi, Doğuş grubundan Sosyal Lig'i satın alıyor. Petrol Ofisi yıllar boyu Sosyal Lig'e yatırımlar yapıp büyütüyor. Ama aslında en büyük vizyonerlik örneğini Sosyal Lig'i bir Facebook oyunundan mobil oyununa dönüştürerek gösteriyor. Bundan sonra Sosyal Lig'in önünü alamıyoruz. Çok ciddi şekilde büyüyor. Petrol Ofisi grubu fark ediyor ki bu apayrı bir business ve bizim bunu ayrı ele alıp bağımsız bir şekilde yönetmemiz lazım diyor ve Petrolig Games'i kuruyor. Petrolig Games 2019 yılında kuruldu. O günden sonra Petrolig Games Sosyal Lig dışında da oyun teknolojilerine yatırım yapan bir firma haline geldi. Sosyal Lig'i anlatmak için de fantezi futbol nedir demek diye sormak gerekiyor. Salonda eğer bilen varsa şöyle elleri görebilirim. Daha önce oynayan. Fantezi futbol oyuncuların gerçek futbolculardan hayali bir kadro kurup o oyuncuların o hafta oynadıkları maçlardaki gerçek performanslarına göre puan topladıkları bir oyun türü. Peki Türkiye'de fantezi futbol, aslında fantezi spor dalları nerede diye bakacak olursak, 2021 yılında yapılan bir Sosyal Lig için yapılan bir araştırmaya göre Türkiye'de biliyorsunuz futbol çok önemli bir mevzu, herkesin ilgilendiği bir konu. Araştırmaya katılanların %88'i Süper Lig'i yakından takip ediyorum diyor. Bunların %63'ü, pardon, Bir geriye alabilir miyiz? Tamam. %63'ü fantezi spor nedir duydum ve oynamaya da açığım diye ifade ediyor. %34'ü de hali hazırda zaten fantezi sporlardan bir tanesini oynadım diyor. Fantezi spor diyorum, bunun %90 küsuru hala fantezi futbol en popüler olan versiyonu. Ama içinde Amerikan futbolundan basketbola kadar aslında farklı spor dallarında bulabileceğiniz fantezi spor oyunları var. Bunlara ek olarak şöyle bir bilgi verebilirim. Aynı araştırmada katılımcılara fantezi futbolun ne olduğu, fantezi sporun ne olduğu açıklanıp tekrar sorulduğunda %71'i bunu oynamaya meyilli olduklarını ifade ediyorlar. Peki sosyallik nedir? Sosyallik aslında fantezi futbol ve daha fazlası. Fantezi futbolla futbol menajerlik oyunlarını bir araya getirdiğimiz aslında yenilikçi, geliştirilmiş özellikleriyle klasik fantezi futbol türünden ayrışan bir oyun. Nasıl oynanıyor? Her oyuncunun aslında 80 milyon euroluk bir transfer bütçesi var. Ve bu bütçeyi içerideki oyunun içerdiği değişik özellikler, farklı görevlerle arttırabiliyor oyuncularımız. Her hafta biliyorsunuz Süper Lig'de maçlar oynanıyor. Bu maçlardaki gerçek performanslardan takımınızdaki oyuncuların bir skoru oluşuyor ve sizin de hedefiniz aslında bu skoru maksimize edip üst sıralarda yer almak. 3 tane klasman var. Haftalık klasman, genel klasman, turnuva klasmanı. Burada üst sıralarda yer alıp aslında bizim dağıttığımız muhteşem ödüllere ulaşmaya çalışıyorsunuz. Sosyallik aslında yıllardır rakamlarla başarısını kanıtlamış, tabiri caizse kendi rekorlarını kırarak ilerleyen bir oyun. Bu sezon itibariyle 2023-2024 sezonu itibariyle 3,5 milyon oyuncu adedine ulaştık. Oyuncularımızın %79'u erkek, %21'i kadın. Bu genel futbol ekosistemine baktığımızda, futbola olan ilgiyi düşündüğümüzde aslında kadınlar için oldukça sevindirici bir rakam. Hatta şöyle de bir bilgi ekleyeyim. Geçen sezon değil, bir önceki sezon yani 2021-22 sezonunda ilk üçe girip otomobil ödülü kazanan oyuncularımızdan bir tanesi de bir kadın oyuncumuzdu. Aylık oyuna giriş adetleri 1.8 milyonu, aylık kurulan kadro adedi de 1.2 milyonu aşmış durumda şu an itibarıyla. Oyunda geçirilen ortalama sürelere baktığımızda da bir saatin, haftalık bir saatin üstünde seyrediyor. Bu aynı janradaki ya da benzer janralardaki oyunlara baktığımızda oldukça yüksek bir rakam. Ve aslında buradan hikayeyi deneyime bağlayacağım ve bizim aslında oyuncu deneyiminde yaptığımız geliştirmelerden kaynaklandığını tamamıyla söyleyebilirim.
Sosyal Lig'in aslında oyun içinde yarattığı ve oyun ekosisteminde yarattığı deneyimden bahsedeceğim. İlk kısımda oyun içindeki aslında geliştirmelerimizden bahsetmek istiyorum. Burada 4 tane örnek vereceğim. Bizim aslında Sosyal Lig ailesi olarak, Petrolig Games olarak Sosyal Lig'in özelliklerini her sezon geliştirmek, Sosyal Lig'e yeni özellikler kazandırmak gibi geleneğimiz var. Bu 4 örnekte aslında geçtiğimiz 2 sezon içinde yapmış olduğumuz geliştirmelerden. İlki aslında fantezi futboldan bağımsız bir geliştirme. Futbol meraklıları, bizim oyuncularımız son derece hani hayatlarında futbolu entegre etmiş insanlar ve aslında burada yaptığımız şey oyun içine bir medya merkezi ekleyip parmaklarının bir dokunuşuyla oyun içinden uzanabilecekleri onlara futbol içerikleri sağlamaya başladık. Bunlar içinde neler var? Aslında güncel Süper Lig haberleri, haftalık maç özetleri, maç değerlendirmeleri, podcastler, videolar, değerlendirme videoları gibi şeyler, gibi içerikler sunduk. Burada 442 aslında içerik partnerimiz oldu. Bir diğer taraftan 442'nun aylık aslında dijital dergisine oyun içinden ulaşabilir oldular oyuncularımız. Onlara yani hani oyun harici bir deneyim sunmuş olduk futbola dair oyun içinde. İkincisi Kadın Futbol Süper Ligi'ni entegre ettik oyunun içine. Biliyorsunuz kadın sporu Türkiye'de yükselişte. Başı belki voleybol çekiyor diyebiliriz ama gerçekten kadın sporcularımız büyük başarılar gösteriyorlar. Petrol Ofisi de aslında kadın futbolunun en büyük destekçilerinden biri. Galatasaray ve Fenerbahçe kadın futbol takımlarının ana sponsoru Petrol Ofisi. Biz de açıkçası naçizane kendimiz kadın sporunu, kadın futbolunu desteklemek amaçlı ve kadın futbolunun aslında bu yükselişini ne dayanarak Kadın Futbol Süper Ligi'ni oyunlaştırarak mini bir oyun olarak aslında Sosyal Lig'in içine entegre ettik. 10'da 10 haftalık quiz dediğim özellik yine böyle başka bir şekilde bir geliştirmeyi ele alış şeklimiz. O da aslında Sosyal Lig'in içinde hali hazırda var olan günün sorusu dediğimiz özelliği, bu Sosyal Lig'in en beğenilen, en çok kullanılan özelliklerinden biriydi. Madem bu kadar seviyor oyuncularımız, biraz daha geliştirelim dedik. Ve daha gelişmiş, oyunlaştırılmış bir halini, Kim Milyoner Olmak İster yarışması gibi düşünebilirsiniz. 10 soruluk böyle her hafta konsepti değişen bir quizimiz oluyor. Ve böyle belli aşamaları tamamladığında aslında işte ek bütçesini garantilemiş oluyor. İşte 500 bin euro, 1 milyon euro, 3 milyon euro, 5 milyon euro diye böyle aşamalı olarak gidiyor. Bir oyun aslında olarak ekledik, bir mini oyun olarak. Yine en popüler, aslında en çok kullanılan modüllerden biri haline geldi oyunumuz içinde. Dördüncüsü ise aramızda gerçek futbol tutkunları varsa böyle kafalar falan sallanıyor gibi görüyorum sanki. Panini'nin bu nostaljik aslında futbolcu sallanan kafalar, evet, oyun kartlarının aslında dijital bir şekilde oyunumuzun içine entegre edilmiş hali gibi düşünebilirsiniz. Sosyal Lig oyuncuları yıldız avını oynayarak o sezonun işte yıldız futbolcularının kartlarını biriktirip sezonun koleksiyon kitabını tamamlamaya çalışıyorlar. Oyun içi deneyimde bu kısmı atlamak istemedim. Çünkü her oyun şirketi gibi reklam gelirleri de bizim gelirlerimizin büyük bir bölümünü oluşturuyor. Ama açıkçası biz böyle açgözlü bir şekilde oyuncunun deneyimini bozarak oyun içi reklam sunan bir model istemedik. Sosyal Lig'in reklam modeli tamamen ödüllü reklam, rewarded ad'e dayanır. Ve burada da oyuncunun kesintisiz bir oyun deneyimi yaşaması için hiçbir şekilde, hiçbir zaman interstitial, yani oynarken birden önüne çıkan reklamlarla karşılaşmaz. Bütün reklamlar gönüllülük esasıyla izlenir ve sizi temin ederim çok da izlenir. Çünkü bu bir ek bütçe kazanma yoludur. Bu arada hani az önce bahsettiğim her oyuncunun sahip olduğu 80 milyon euro haftalık standart bütçe hiçbir zaman hayalinizdeki kadroyu kurmaya yetmez. Çünkü herkes kadrosunda Icardi'nin olmasını, Dzeko'nun olmasını, Aboubakar'ın olmasını ister. Onları koymaya başladığınızda 11'i tamamlayamazsınız. Ama biz zaten bu yenilikçi geliştirdiğimiz özellikleri kullanmalarını isteriz oyuncuların. Böylece işte 100 milyon eurolara taşırlar, 110 milyon eurolara taşırlar. Sunumun sonunda bahsedeceğim bir özelliğimiz daha var. Oradan 20 milyon euro daha kazanırlar. Çok ciddi bütçelerle gerçekten hayallerindeki kadroyu kurarlar. Neyse, reklam kısmına geri dönüyorum. Reklamların hani oyun deneyimini bozmadan bir reklam deneyimini yaşamaları için ne yaptık? Bunu bir kere sınırlandırdık. Toplam belli bir adetten fazla reklam izleyemiyorlar. O reklamları belli bir süreyle sınırlıyoruz. Böylece aslında win-win bir durum oluşuyor. Yani sosyal lig içine reklam veren markalara da biz şunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliyoruz. Reklamlarınız %100 izlenme oranına sahip. Çünkü neden? Ek bütçeyi kazanamıyorsunuz eğer reklamı bitirmezseniz.
Şimdi biraz da ekosistemde yaratmaya çalıştığımız deneyimden bahsedeceğim. Biz Sosyal Lig olarak, Petrol Ofisi Sosyal Lig olarak futbol ekosisteminde varlık gösteren büyük bir marka, bir oyun olarak aslında bu ekosistemin içinde bir takım paydaşlarla futbol severler ve oyuncularımız için bir deneyim sunmaya çalışıyoruz. Kulüpler Birliği'nin ve keza büyük kulüplerin, aslında dört büyükler diyebilirim, Kulüpler Birliği ile lisanslı partnerliğimiz, diğer büyük kulüplerle de birebir aslında anlaşmalarımız var. Az önce bahsettiğim gibi 442 bir örneği, biz futbol ekosistemindeki içerik üreticileriyle birlikte çalışıyoruz. Ve onlarla aslında futbol severlere, sadece oyunculara değil, futbol severlere değerli aslında futbol içerikleri sunuyoruz. Bunların arasında 442'nun yanında Futbol Arena var. Dönem dönem çalıştığımız farklı, mesela belki futbol camiasıyla ilgilenen varsa işte Gökhan Abdik gibi ya da işte Müjdat Muratoğlu gibi isimlerle de çalışıyoruz içerik üretimi konusunda. Ve çok ciddi bir sosyal medya ve topluluk yönetimi yapıyoruz. Bu konu önemli ve aslında bizim en güçlü kaslarımızdan biri. Çünkü sosyal medya ve topluluk yönetimi dediğimiz noktada işte böyle yüz binlerce kişiye ulaşan aslında bir kendine has bir sosyal medya ekosistemimiz var. Birçok markanın henüz çok etkin bir şekilde kullanamadığı, belki adım bile atamadığı Discord ya da Telegram gibi, belki oyun dünyasında biraz daha geçerliliği olan kanallarda bu rakamlar belki çok etkileyici gözükmeyebilir ama inanın Discord ya da Telegram gibi kanallar için çok ciddi rakamlar. Tek yönlü değil, iki taraflı bir iletişim yürütüyoruz. Bunu şöyle örneklemek istiyorum. Az önce bahsettiğim tatbikat, bu elim maalesef çok acı deprem felaketinden sonra aslında Petrolig Games'in böyle bir yukarıdan gelen bir proje değil bu. Aslında içimizden bir arkadaşın fikri olarak tamamen gönüllülük esasına ve bir sosyal sorumluluk bilincine dayanarak üretip ortaya koyduğumuz, geliştirdiğimiz bir uygulamaydı. Oyunlaştırılmış deprem bilinçlendirme uygulamamız. Hala canlıda bu arada. Biliyorsunuz deprem ülkenin bir gerçeği. O yüzden hani 6 Şubat'ı atlattık, tatbikatı çıktık, zamanında iletişimini yaptık, bitti gitti değil. Hala geçerliliğini koruyan, bizim de aslında güncel tutmaya çalıştığımız bir platform. Biz tatbikatın bir beta versiyonunu yayına aldık. Ve aslında test etmeleri için bu sosyal medya kanallarımız üstünden Sosyal Lig oyuncularına duyurduk. Ve onların tatbikatın bu beta versiyonunu denemelerini istedik. Ve bize o kadar çok geri bildirim geldi ki, biz tatbikatın son haline getirirken Sosyal Lig oyuncularının bize verdikleri geri bildirimleri kulak vermiş olduk.
Aslında bu tarafta yaptığımız çalışmalarda zaman zaman bize hani meyvelerini veriyor. Bu seneki Brandwords Awards'ta da gümüş ödülün sahibi olduk. Kategorimizde altın ödül yoktu efendim. Şimdi bu kısım buradaki pek çok pazarlamacıya çok etkileyici gelmeyebilir ama açıkçası oyun sektöründe etkileyici. Çünkü bunu yapabilen çok fazla oyun, çok fazla marka yok oyun sektöründe. Biz marka işbirlikleri de yapıyoruz ve buna çok güzel iki örnek, aslında çok güncel de iki örnek. Çok yakın zamanda İş Bankası'yla, İş Bankası'nın aslında yenilikçi uygulaması Nice'la yaptığımız aslında işbirliğinde hem bir Nice Ligi kurduk sosyal lig içinde. Burada işte 4 haftalık bir turnuva yaptık. Burada oyuncularımız işte bu turnuvada yarıştılar ve turnuvanın sonunda da Nice'tan hediye para ve işte hoverboard gibi ödüller dağıttık. Bir diğer yandan da Nice uygulamasını kullanıp aslında oyun içinde yaptıkları paket alışverişlerinde de indirim hakkı kazandılar. Getir'le yaptığımız işbirliğinde de oyuncularımız Getir Yemek'ten verdikleri sipariş karşılığında işte ek transfer bütçesi kazanma hakkı kazandılar. Ama aslında bizim belki yarattığımız en büyük değer, bizi dünyadaki belki fantezi futbol oyunlarından, hatta belki tüm oyunlardan farklılaştıran en önemli özellik bir loyalty entegrasyonu, bir sadakat programı entegrasyonuna sahip olmamız. Sosyal Lig bugün itibariyle dünyada sadakat programı entegrasyonu olan tek oyun. Ve biz bu entegrasyon sayesinde Petrol Ofisi Pozitif Kart müşterilerine, Sosyal Lig oyununu oynayan müşterilere Petrol Ofisi'nden yaptıkları yakıt alışverişleri karşılığında ek bütçe imkanı sunuyoruz. Bu da aslında oyun içindeki herhangi bir ek bütçe aracından kazanabileceğiniz bütçelerin en yükseği. Diğer taraftan da bununla sınırlı tutmadık, aslında iki taraflı bir fayda veriyoruz. Sosyal Lig oyuncuları Petrol Ofisi'nde yaptıkları yakıt alışverişinde Pozitif Kart programından da iki kat yakıt puan kazanıyorlar. Bunun sonuçlarından bahsetmem lazım. Aslında hikaye orada başlıyor çünkü. Biz bu entegrasyon sayesinde yine iki taraflı olarak çok ciddi aslında performans görüyoruz. Bugün Sosyal Lig, Petrol Ofisi'nin en büyük istasyonu gibi düşünebilirsiniz. Sosyal Lig Petrol Ofisi'ne 30 benzin istasyonu kadar yakıt satışı sağlıyor.
Elimizdeki verilere baktığımızda Sosyal Lig oyuncularından pozitif kart kullananların %84'ünün yeni müşteri olduğunu görüyoruz. Yani Sosyal Lig Petrol Ofisi'ne çok ciddi şekilde yeni müşteri kazandırıyor. Ayrıca marka ve bağlılık skorlarına baktığımızda %10 ila 17 arasında iyileşme görüyoruz. Mesela ilk akla gelmede Sosyal Lig oyuncusu olan pozitif kart müşterilerinin %9 oranında daha yüksek performans gösterdiğini ya da son bir aylık kullanımda ki inanılmaz bir aslında burada recency yaratmış oluyoruz Petrol Ofisi müşterisi için. Çünkü yakıt sektörü aşırı bağlılık görülen bir sektör değildir. Yani biraz convenience'a da bağlıdır. Ve genelde bütün müşterilerin portföyünde hemen hemen hani tüm büyük aslında yakıt dağıtıcıları vardır. Sosyal Lig'in sağladığı şey aslında bu retention'ı yaratmak. İnsanlar Petrol Ofisi nerede diye arıyorlar. Çünkü o ek bütçeyi alması lazım. Yoksa Icardi'yi nasıl koyacak takımına? Aslında bu basit entegrasyonla hem Petrol Ofisi için hem oyuncularımız için çok ciddi bir değer yarattığımızı düşünüyoruz. Burada bir deneyimi baştan yarattığımızı, bir deneyimi belki evrimleştirdiğimizi düşünebiliriz. Ama burada hani bahsettiğim gibi hem oyun içinde hem de oyunun ekosisteminde, futbol ekosisteminde bir deneyim ortaya koyduğumuz, bir deneyim yarattığımızda aslında bir gerçek. Şimdi böyle yeni ufuklara açıldık ve biz bu deneyimi yeniden yorumlayıp bambaşka bir evrene soktuk. Ben sunumun bu kısmını, aslında sunumumu bitiriyorum burada. Ve size sunumumu bitirirken umarım anlattıklarım ilginizi çekmiştir, hoşunuza gitmiştir. Eğer sorularınız olursa bana LinkedIn'den ulaşabilirsiniz, ekleyebilirsiniz ve bugün de fuayede olacağım. Birlikte konuşabiliriz. Sunumumu aslında Sosyal Lig'in bu deneyimini bambaşka bir evrene taşındığımız Sosyal Lig Arena'nın videosuyla bitirmek istiyorum. The Sandbox Metaverse'te yer alan yeni oyunumuz Sosyal Lig Arena.
Teşekkür ederim.